Muhterem Müslümanlar, yoldan gidiyorsunuz. Açık yeri kapalı yerinden çoklar geçip gidiyor, geçip gidiyor. Eteği kasık kasığından kesilmişler. Evet efendim. Nefis tabii bakmak istiyor. Sen sabırdan bahsediyorum ya, masiyete karşı sabır. Sen nefsine hayır, hakkın yok ona bakmaya. Sen ancak ailene, nur yumağı, nur topu yavrularına bakarsın. Bu göz sana bir nimettir. Nimeti yerinde kullanacaksın ki şükretmiş olasın. Mavzumuz şükür mavzu ya muhterem Müslümanlar. Göz bir nimettir, onu yerinde kullanacaksın. Muhterem müminler, tabii çok duydun ama tekrar bir daha söylüyorum. İnsanın en büyük düşmanı bünyesine yerleşen nefis ejderi, Rabbim şerrinden muhafaza buyursun. Ya. Bir sefer dönüşü, bir sefer dönüşü, kainatın fahri, peygamberler peygamberi Nebi Zişan Efendimiz böyle buyuruyorlar. Raca'na minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Küçük cihattan, küçük harpten büyük cihada, büyük muharebeye dönüyoruz. Peygamber Efendimiz böyle buyuruyorlar. Racana minel cihadil asgar ilel cihadil ekber. Etrafındaki mücahidin ashab hayret ettiler. Ya Resulallah, efil medinete aduvun. Medine'de düşman mı var ya Resulallah? Düşman artık kilometrelerce uzakta kaldı. Kulak ver delikanlı. A'da aduvvike nefsukelleti beyne cembeyk. A'da aduvvike nefsukelleti beyne cembeyk. Senin en tehlikeli ve korkunç düşmanın bünyene yerleşen nefsi emmarendir diyor. Ya delikanlı evladım, nur yumağı memleket çocuğu, aldanma yaldızlarına dünyanın. Ya, nefsi emmara. Firavun'u firavun eden nefsi emmara. Nemrud'u Nemrud eden nefsi emmara. Şeddad'ı Şeddad eden nefsi emmare. Ebu Cehil'i İslam peygamberinin karşısına diken nefsi emmare. Ya. Bu memleketin halkını ve evladını Allah'a şükreden insanlar olarak yetişsinler diye 48 senedir kürsüdeyim. Evet. Ve inşallah ati İslam'ındır. Muhterem Müslümanlar, yarım dünya, koca üstad Bediüzzaman kırtlağını koparırcasına feryat etmiştir 50 yıllık mücadele hayatında.
Müstakbel İslam'ındır, gelecekte en gür sada Kur'an'ın olacaktır diyor. Ben bu imanı bugüne kadar taşıdım, 70 yaşımda, 71 yaşındayım. Yarın için de böyle olacak diye bekliyorum Müslüman kardeşim, duyuyor musun? Ve azmi irademden en ufak bir şey kaybetmedim. Ati İslam'ındır inşallahü teala. Muhterem müminler, sabrın artık mukaddimeye böyle girmiş olduk, özür diliyorum. El imanu nisfan, nısfun sabrun ve nisfun şükrün dedik ya, sabırda üç kanalda, üç noktada isteniyor bizden. İbadetlerin meşakkatine sabır, masiyetlere karşı mukavemet için sabır. İçki içmiyor benim genç evladım. Kumar oynamıyor benim genç evladım. 20. asrın dev şairi, 20. asrın dev şairi, büyük filozof Muhammed İkbal'in dediği gibi, ey başının örtüsü, milli bakamızın remzi olan Müslüman annesi diyor. Ya, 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 ya. İman, aşk, iman ve aşk lambamızın fanusu olan, başörtüsü fanusu olan. Fanus neydi? Gençler bilmez. Yaşlılar bilir. Konya'da elektrik yokken lambayı yakar, dört tarafı cam olan fanusa kor, onunla geceleri misafirliğe gider gelir, öyle mi? Gider gelirdik. Yani lamba rüzgardan sönüvermesin diye fanusa korduk. O günleri biz yaşadık muhterem Müslümanlar. Evet. Ve İkbal teşbihi beli ile diyor ki, ey başının örtüsü, milli şahsiyet lambamızın fanusu olan Müslüman annesi. Ey bu sıkıntı ne bu adamlarda? Muhterem Müslümanlar. Yani İslam denince bu sıkıntı ne bu adamlarda yani? Bu kadar nur, bu kadar feyiz, bu kadar bereket, arşi ve semavi, ilahi ve Muhammedi, Rabbani ve Kur'ani, bu kadar güzel müjdelere karşı bu adamlardaki bu sıkıntı ne? Benden değil, Mevlana'mızdan bir misal vereyim size bakınız. Aşk eri Mevlana'mızdan bir misal vereyim size. <laughs> Ya. Yahu hocam, Kürsi desen Mevlana diyorsun, Cüneydi Bağdadi diyorsun, Bayezid-i Bastami diyorsun, Muhyiddin Arabi diyorsun, diyorsun, diyorsun. Konya'da filan bazıları yetişti, türedi şimdi. Ebu Cehil karpuz kökeni gibi veya Mevla muhafaza buyursun zehirli ot gibi yeşeren bazıları türedi. Mevlana'ya müşrik, Muhyiddin Arabi'ye Şeyhi Ekber, Yunus Emre'ye zındık diyorlar bunlar. Onu ne yapacağız?
Çok acayip değil mi muhterem Müslümanlar? Çok acayip, çok. Ya sayısız İngiliz var. Kur'an'ın manasını Mesnevi'den alarak Müslüman oldum diyor. Sayısız İngiliz ve Alman ve Amerikalı var. Kur'an'ın gerçek manasını Mesnevi Şerif'ten alarak Müslüman oldum diyor. Hazreti Muhammed'in feyzinin tercümanı olan aşk eri Mevlana'nın dergahını ziyaretle eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasulü diyor ve uçuyor.